Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle grafik problemleri yapacağız. Hemen dersimize başlayalım. Aşağıda okul bahçesindeki çiçeklerin çetele tablosu verilmiştir. Bu tablodan yararlanarak şekil grafiği ve sıklık tablosu oluşturalım. Burada bize sıklık tablosunu vermiş. Gül, papatya ve lale var. Bu tarz sorularda hemen önce sayıları bir yazalım buraya. Kaç tane gülümüz varmış okul bahçesinde? 5, 10, 15, 16, 17, 18. 18 tane gülümüz varmış. Bunu yazdık. Papatyalarımız kaç tane? 5, 10, 11, 12, 13, 14 tane papatyamız var. Lalelerimiz de 5, 6, 7 tane. Önce bu sayıları yazalım. Sonra bizden neyi istemiş? Şekil grafiği ve sıklık tablosu. Şu sıklık tablosu. Bunu da yazıyoruz. Önce sıklık tablosunda çiçekler ve çiçek sayıları yazılmış. Burada verilen verileri aynen buraya yazıyoruz. Gül, papatya ve lale. Bunları aynen yazdık. Sonra sıklık tablosu demek sayıları buraya yazmamız demek. Kaç tane gülümüz vardı? Burada bulmuştuk. 18. Papatyalarımız 14 tane ve lalelerimiz 7 tane. Sıklık tablosunu oluşturduk. Bu çetele tablosu, bu sıklık tablosu. Çetele tablosu böyle çubuklarla gösteriliyor. Şöyle 5 oluyor bir tane şekil. Sıklık tablosu da sayılarla gösteriliyor. Aradaki farkı bu. Hemen şekil grafiğimizi çizelim. Burada da buraya ne yazıyoruz? Çiçekler. Önce tablomuzun isimlerini yazalım. Burası da çiçek sayıları. Bunları mutlaka yazmamız gerekiyor. Sonra bakarsak çiçek isimlerini yazmamız lazım. Gül, papatya ve lale çiçeklerimiz de. Şimdi hemen tablomuzu oluşturabiliriz. Kaç tane gülümüz vardı? 18 tane. Şu 18'e kadar herhangi bir şekil yapıyoruz. Şekilleri şöyle dolduralım. Ben yıldız şekli kullandım. 18'e kadar geldik. Papatyalarımız kaç tane? 14 tane. 14'e kadar şu hizadan bakıyoruz. 14'e kadar şeklimizi çizdik. Lalelerimiz kaç tane? 7 tane. Evet, 7 tane. Şu araya tekrar şöyle bir şey yapalım.
Şu 7'ye kadar gelecek. Bu şekilde şekil grafiğimizi oluşturduk. Evet, burada da bunlarla ilgili sorular var. Okul bahçesinde en az hangi çiçekten var? Tablomuza bakalım. En az lale var. Buraya lale yazıyoruz. Okul bahçesinde en çok hangi çiçekten vardı? Gül vardı. Buraya da gül yazdık. Okul bahçesindeki gül ve lale çiçeklerin toplamı kaçtır? Güller 18, lale 7. 18'e 7 eklersek 25 olur. 25'tir. Okul bahçesindeki güller papatyalardan kaç fazladır? Güllerimiz kaç taneydi? 18. Papatyalarımız 14. 18'den 14'ü çıkarırsak 4 fazla olur. Okul bahçesindeki gül, papatya ve lalelerin sayısı, yani hepsinin sayısını bulalım. 18, 14 ve 7'yi toplayacağız. 18, 14 ve 7'yi toplayalım. 8, 4 daha 12, 12, 7 daha 19, 19'un 9'u elde var. 1, 2, 3. Toplam 39 tane bahçede çiçek varmış. Okul bahçesindeki gül ve papatya çiçeklerin toplamı. Gül ve papatya 18 ile 14'ü topluyoruz. 8, 4 daha 12 elde var 1, 1, 1 daha 2, bir de elde 3. Toplam 32 tane varmış. Diğer sorumuza bakalım. Burada da nesne grafiği verilmiş. En sevilen kitap türleri. Burada bakıyoruz, roman, çizgi roman, şiir, fıkra ve hikaye kitapları var. Buraya çok dikkat edelim. Her kitap 2 öğrenciyi göstermektedir. O zaman roman seven kaç kişi olur? 2, 4. Hemen şuraya yazalım. 2 kişiyi gösterdiğine göre her kitap 2 öğrenciyi gösteriyor. 2, 4, 6 öğrenci çizgi roman seviyormuş. 2 öğrenci şiir seviyor. 2, 4, 6, 8 öğrenci fıkra kitabı seviyor. 2, 4, 6, 8, 10 öğrenci de hikaye kitabı seviyor. Şimdi buradaki sorularımızı cevaplandıralım. En çok sevilen kitap, bakıyoruz zaten en fazla şekil hikayede. 10 kişi seviyormuş hikaye kitabı. En az sevilen kitap tek şekil olan şiir kitabı. Fıkra kitabı seven öğrenci sayısı. Hemen bakalım, fıkra buradaydı. Kaç kişi seviyormuş? 8 kişi.
Hikaye kitabı sevenler roman sevenlerden kaç kişi fazladır? Hikaye sevenleri bulalım. 10 eksi roman sevenler kaç kişiydi? 4. Bu da 6 kişi olur. Sınıftaki öğrenci sayısı. Sınıftaki öğrenci sayısını bulmak için hepsini toplayacağız. 4, 6, 2, 8 ve 10. 4, 6 daha 10 eder. 8, 2 daha 10 eder. 10, 20, 30. 30 tane öğrenci varmış. Diğer sorumuz. 3. sınıf öğrencilerine en sevdikleri yemek sorulduğunda 15 kişi nohut yemeği, 18 kişi pilav, 14 kişi makarna, 22 kişi patates kızartması, 7 kişi menemen yemeği cevabını vermiştir. Bu bilgilere göre sıklık ve çetele tablolarını oluşturalım. Burada en sevilen yemekler sıklık tablosunu görüyoruz. Yemek adlarını burada verilen isimlere göre nohut, pilav, makarna, patates kızartması ve menemen diye yazdık. Sıklık tablosunda ne kullanıyorduk? Biz sayı kullanıyorduk. Nohut seven kaç kişiymiş? 15 kişi. Pilav seven 18 kişi. Makarnayı seven 14 kişi. Patates kızartması 22 kişi ve menemen seven de 7 kişiymiş. Buradan sıklık tablosunu sayıları yazarak oluşturduk. Şimdi çetele tablosunu oluşturalım. Çetele tablosu da şu çubuklarla çizdiğimiz tabloydu. 15 tane çizgi çizeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nohut 15 kişi. Pilav 18 kişi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tek olunca bu şekilde bırakıyoruz. Makarna 14 kişi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Patates kızartması 22 kişi. Bayağı seven varmış patates kızartmasını. Hemen 22 tane çubuk çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20 ve 22 oldu. Menemen seven de 7 kişiymiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sıklık tablosunda sayıları kullandık. Çeteli tablosunda da bu çubukları kullandık. Evet, buradaki tablolara göre bu soruları cevaplandıralım. En sevilen yemek hangisi? En sevilen yemek tabii ki patates kızartması.
Patates kızartması. En az sevilen yemek, en az hangisi seviliyormuş? Bu ankete göre menemen seviliyormuş. Ankete katılan öğrenci sayısı. Ankete katılan öğrenci sayısını bulmak için bütün sayıları toplayalım. Şurada, evet şu altta tarafta toplayalım. 15, 18, 14, 22 ve 7. Toplayalım. 5, 8 daha 13, 4 daha 17, 2 daha 19, 26. 26'nın 6'sı elde var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 76. Yani bu ankete toplam 76 kişi katılmış. En çok sevilen yemekle en az sevilen yemek arasındaki fark. Bakalım en çok sevilen hangisiydi? Patates kızartması 22. Eksi en az sevilen melemendi. O da 7 kişi. 22'den 7'yi çıkardık. 15 kişiymiş aradaki fark. Pilav sevenler melemen sevenlerden kaç fazladır? Şimdi pilav sevenleri bulalım. Kaç kişi pilav seviyordu? 18 kişi. Eksi melemen sevenler 7 kişi. 8'den 7 çıktı 1. Bu 1'i de buraya yazdık. 11. Evet, bugün de sıklık tablosu, çetele tablosu, şekil grafikleriyle ilgili sorular çözdük. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.